Merhabalar, kanalımız ve programımız hayırlı olsun. Her hafta en az bir programla güncel futbol haberlerini değerlendirmeye çalışacağız.
Teşekkür ederim, hepimize hayırlı olsun.
İlk programımızda iki bin yirmi dört yirmi beş değerlendirmesiyle başlayacağız. Trendyol Süper Lig'de nasıl bir sezonu geride bıraktık?
Güzel bir sezondu ancak iki takımın domine ettiği ve diğer takımların pek de içinde olamadığı bir sezondu.
Daha çok Galatasaray-Fenerbahçe kavgalarıyla geçen bir sezon oldu sanki.
Evet, maalesef sezon başından itibaren hem Fenerbahçeli hem de Galatasaraylı yöneticilerin birbirlerinin suçlar açıklamaları sebebiyle taraftarları ve takımları gerdiği bir sezon oldu.
Galatasaray açısından geçen sezonu değerlendirebilir misiniz? Nasıl bir sezon geçti Galatasaray için?
Güzel bir sezondu. Taraftarlar için çok heyecanlı maçlar vardı. Ama Galatasaray üç büyükler hariç, Trabzon, Beşiktaş, Fener maçları hariç pek de zorlanmadığını düşünüyorum ben.
Peki bir de geçen sezonki transferleri değerlendirsek.
Tamam.
Ee, Carlos Cuesta ile başlayalım istersen. Sence Carlos Cuesta istenilen verimi verebildi mi Galatasaray için?
Evet. Çok veremediğini düşünüyorum.
Evet.
Çok istikrarlı değildi. Şey, çoğu taraftar eleştirdi. Bence de yani böyle bir stopere sekiz milyon verilmesi hmm, biraz saçma.
Peki. Ee, Eren Elmalı'yı almıştık yine geçen sezon. Onu nasıl buluyorsun?
Eren Elmalı'yı güzel buluyorum. Kaç verilmişti?
Eren Elmalı'ya e, üç buçuk milyon euro vermiştik.
üç buçuk, üç buçuk, üç buçuk milyon euro bence az bile. Galatasaray'da canını ortaya koyuyor.
Evet, sana katılıyorum.
İzlediğim tüm maçlarda harika. Ligin en iyi beki, beki olabilir bana göre.
Mario Lemina hakkında neler düşünüyorsun?
Mario Lemina
Onu da iki buçuk milyon euro almışız.
bence yine iki buçuk az. Şey defans, şey orta saha ama hiç atak, neredeyse hiç atak çıkmıyor. Yani atak çıkıyor da defans da çok iyi. Fener mi? Fenerbahçe yanlış hatırlamıyorsam Ziraat maçıydı. Tadic'e kanatta hiç geçit vermemişti Fenerlilere. Diğer ve tüm diğer tüm rakiplerine asla geçit vermiyor. İşini hakkıyla yapıyor.
otuz bir yaşında olmasına rağmen aslında diğer yeni transferlere, çok para verilen transferlere göre de galiba gayet iyi.
Ben otuz bir yaşında olduğuna inanmıyorum o adamın.
Peki Alvaro Morata için neler söylersin?
Alvaro Morata.
Sana bekleneni verdi mi?
Çok veremedi. Ben daha daha çok verim şey daha çok katkısı, takıma daha çok katkısı olması gerektiğini düşünüyordum. Ve Galatasaray'la bir de arasında bir şey oldu. Kutlamalara falan gelemedi. Gelmedi.
Bazı gerginlikler yaşanmış galiba. Takımdan ayrıldıktan sonra da bazı açıklamaları oldu. Yine ortamı gelecek. Onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Böyle yapacaksa gelmeseydi daha iyi olurdu.
O zaman gitmesi seni sevindirdi sanırım.
Evet.
Peki bir de Ahmet Kutucu var. Ahmet Kutucu hakkında bir şeyler söyle.
Ahmet'e sadece ben değil, şey karşıma bir video çıkmıştı.
Hı hı.
Her, tüm çocuklar Ahmet bu takımdan gitsin, nasıl aldılar falan dedi. Ben de öyle düşünüyorum. Hem bencil oynuyor, hem şutları, pasları, pas verdiğini zaten neredeyse hiç görmedim. O ayrı bir mesele. Şutları da çok kötü. Çok da bencil. Kaç milyon verilmiş buna adama?
beş nokta dokuz milyon vermişiz.
altı milyon.
Evet.
Hak etmiyor bence. E, Lemina'ya iki buçuk verip Ahmet'e altı milyon vermek saçma bir şey.
Peki Roland Sallai için neler söylersin?
Roland Sallai ilk sezon şey geldiği sezon iyiydi. İyi bir transfer. Kaç buçuk?
Hmm, Roland Sallai'ye altı milyon euro vermişiz.
Hmm. İyi. Bir de transferin son gününde. Özellikle şu, bu sezon çok iyi oynuyor. Yani zaten iyiydi de daha iyi o.
Peki yine Gabriel Sara var geçen senenin transferlerinden. on sekiz milyon euroya alındı.
Şey Galatasaray taraftarı şey on sekiz milyon euro şey pardon çok pardon İngiltere Championship'teki bir takımın orta sahasına on sekiz milyon verilir mi diyorlardı. Şimdi, şimdi bu adam nasıl bir şey diyorlar.
Memnunuz yani.
Evet.
Peki. Elias Jelert aldık. dokuz milyon euro. Jelert için neler söyleyeceksin?
Jelert ilk sezon bana göre iyiydi.
Evet.
İyi oynamıştı. Şeydeki golü, Avrupa Ligi'nde Malmö maçındaki golü. Ama bu sezon onu hiç göremedik sahalarda.
İstenilen performansın altında kaldı sanırım.
Biraz.
Evet, geçen sezonki en bomba transferimizi konuşalım şimdi.
Victor Osimhen. Şey, geçen sezonun en iyi transferi herkese göre. Bir de Galatasaray'ın şampiyonluğunda çok büyük bir rol oynadı.
Ee, bu sezonda biliyorsun büyük bir fedakarlık yaparak Galatasaray'da kalmayı tercih etti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Galatasaray Galatasaray onu sevdi. O Galatasaray'ı sevdi. Şey, yani El Hilal'de kırk kırk beş milyon alıp kariyerini batıracağına gel Galatasaray'da sevdiğin takımda Şampiyonlar Ligi'nde oyna. Sané ile, Sané de var, Icardi de var. Mantıklı bir seçim. Bir de sen bu takımı sevmişsin. Galatasaray asla aklımdan çıkmayacak demişsin. Metin Oktay'dan sonra en büyük Galatasaray fanlarından biri olabilir.
Evet. Peki Şampiyonlar Ligi'nde bu sene ilerleyebileceğimizi düşünüyor musun?
yirmi iki yirmi üç sezonunda hakem kararları bizi grup aşamasında bırakan şey olabilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Çoğu Galatasaraylı da öyle düşünüyordur zaten. Ama bu sezon Sané'miz var, Osimhen'imiz var, Icardi'miz var. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde en kötü çeyrek final görebileceğini düşünüyorum ben.
Peki. Kalecimiz yok peki. Kaleci hakkında ne düşünüyorsun? Ederson gelecek mi?
Günay'ın Karagümrük maçı Ederson gelebilir. Şey, stili anlaşmalarımız sürüyor. Hatta ben şey görmüştüm. Sözlü stile sözlü anlaşma sağlanmış galiba. Ama biz on milyon teklif etmiştik. on milyon üstü istediler. Ya zaten adam gelmeden Galatasaray'ı sevdi. Stile anlaşabilirsek net şey maaşta da net Ederson'la anlaşırız. Ederson geç, gecikti diyelim. Günay Süper Lig'de tamam ama Şampiyonlar Ligi özellikle bizim kura şansımız son zamanlarda pek iyi olmadığı için Günay'ın Şampiyonlar Ligi'nde tutmayabileceğini düşünüyorum.
Yani Ederson kesin gelmeli diyorsun.
Evet.
Peki Galatasaray'ın bu haftaki Karagümrük maçını da değerlendirmeni istesem senden.
Galat
Galatasaray maça nasıl başladı?
baskılı başladı. Ata, yara, rakip yarı sahaya baştan yerleşti. Bir atak yaptılar, Günay kurtardı. Sonra Ram, Marius uzun Yunus'un uzaklaştırdığı topta Barış Şey Marius Doh topu aldı. Barış Barış'ın baskısı sonuç getirdi. Gal- Barış topu kazandı ve Grbic e, bacak arasından avlayarak golünü attı. Galatasaray bir sıfır öne geçti.
Dakika yirmi üçte Marius Doh kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Ondan sonra nasıl bir maç izledik?
Çok önce kırmızı kartı değerlendireceğim. Çok net bir faul. Bunda VAR'a gidilmemesi gerekiyordu. Böyle yönetilirse bu ligde de tüm camialar sosyal medyadan T F F hakemlere itiraz eder.
Peki. E, altmış ikinci dakikada Osimhen oyuna girdi. Osimhen oyuna girdikten sonra nasıl bir maç seyrettik?
Atak şey daha çok atak yaptık gibi. Hatta Osimhen bir gol attı ama offside gerekçesiyle sayılmadı. Sonra bir hatamızda orta Osimhen'e orta geldi. Osimhen offside'daydı bana benim görüşümde. Şey sonra şey Osimhen'e top gelmeden Fatih Kurucuk topu kendi ağlarına gönderdi.
Yani aslında topun zaten Osimhen'e gelmemesi hayırlı olmuş galiba.
Evet.
Sonra yetmiş beşte Jakobs ve Zaniolo, seksen birde de Icardi ve Kaan Ayhan'ı oyuna aldı hoca.
Bu isimlere şans verilmesi gerekiyor.
Evet.
Zaniolo koştu, ortaları vardı ama isabetli olamadı. Şey Torreira, Icardi sezona golle başladı. Şeye resm Torreira Icardi'ye kendi atabilecekken Icardi'ye aldı at dedi. Yeniden aramıza hoş geldin dedi. Jakobs'la Kaan'ı pek göremedik.
Yorumlarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.